Merhaba arkadaşlar, Ege V F X Podcast'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ptex. P T E X'e geçmeden önce P T E X'in neden çıktığına dair biraz konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi üç boyutlu modellemeyi yaptıktan sonra boyama işlemini yapmamız gerekiyor. Ancak bunun için U V layout dediğimiz veya U V unwrap dediğimiz bir işlem yapmamız gerekiyor. Bunu yaparken de üç boyutlu modeli iki boyutlu düzlemsel bir yüzey açıyoruz. Bir masaya açtığımız bir örtü gibi düşünün. Böylece iki boyutlu program, örneğin Photoshop, iki boyutlu herhangi bir program bu açtığımız yüzeyi üç boyutlu alanda veya üç boyutlu modelde nerenin nereye denk geleceğini bileceği için iki boyutlu programda boyadığımızda üç boyutlu programda aynen o noktaya, o yere, e, boyamış oluyoruz. Son dönemde çıkan üç boyutlu programlar Substance Painter, Mari gibi, bunlar üç boyutlu boyama işlemlerini de yapıyor. Aynı şekilde yine U V açmamız gerekiyor. U V açmak gerçekten, e, teknik bir iş. Uzun zaman alıyor. Ayrıca boyamaya, boyamaya geçtiğimizde U V'de yaptığımız hataları da direkt olarak görebiliyoruz. Bu da bir zaman kaybı. Geriye dönüyoruz. U V'yi düzeltiyoruz. Veya U V açarken sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Uzamalar, stretching dediğimiz kaplamada veya boyamada uzama, uzamalar, texture'da, e, deformasyonlar olduğunda tekrar tekrar U V'yi düzeltmemiz gerekiyor. Bu da ayrı bir zaman demek. Ayrıca da, e, U V oluştururken modeli keserek U V'leri oluşturuyoruz. Örneğin bir insan vücudu var diyelim. Bunun kollarını ayrı, bacaklarını ayrı yapacaksak kol ve bacaklarının, e, edge'lerinden veya çizgilerinden keserek U V'yi açıyoruz. Tabii ki bu da ayrı bir teknik bilgi gerektiriyor. Nereden keseceğimizi bilmemiz, nereden birleştireceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bunun gibi teknik konularda ve hem teknik bilgi edinmek ve zaman açarken veya yaparken ki zamandan da kazanmak için Ptex denen bir teknoloji gelişti. Ancak, e, son dönemde bu Ptex teknolojisini geliştir-, geliştirmeyi bıraktılar veya yakın bir zamanda veya önümüzdeki bir zamanda daha iyi bir şekilde karşımıza gelecek. Ama hali hazırda var olan Ptex teknolojisi şu anki U V tekno-, U V işlemine karşı, e, geçerliliğini koruyor ve U V işlemi yapmadan, yani bu biraz evvel bahsettiğim teknik kısımları yapmadan ve zamandan tasarruf ederek modelimizi direkt olarak boyama işlemini yapabiliyoruz. Tabii ki aynı zamanda boyama işlemini yaptıktan sonra render motorunda Ptex teknolojisini desteklemesi gerekiyor. Bu noktada Arnold, RenderMan gibi bazı render motorları Ptex teknolojisini destekliyor. Böylece boyamayı yaptıktan sonra Mari gibi, e, yazılımlarda Ptex teknolojisiyle direkt olarak render işlemini alabiliyoruz. P T E X'in artılarından bir diğeri de birçok kaplamayı veya texture diyelim üzerine kapladınız. Örneğin bir duvar yapacaksınız, bunu eskiteceksiniz. Bunları teker teker yaptığınız üzerine bunu tek bir dosya üzerine saklıyor ve render işlemini bu tek dosya üzerinden yapıyor. Böyle bir artısı var. üç D modelin ger- gerçek poligonların üzerine çözünürlük ekleyerek boyuyoruz. Örneğin bir, e, insan kafası düşünelim. Ön kısmını daha çok fazla detay isteriz. Arka kısmını saçlar olacağı için daha düşük bir kaplama yapmak isteriz.
Ön tarafa daha fazla bir Ptex çözünürlüğü verebiliriz. Face Resolution deniyor buna da. Ve böylece istediğimiz kadar detaylı örneğin dört K boyayabiliriz. Kafanın arka tarafını ise daha düşük çözünürlükte boyayabiliriz. Bunu boyarken de değiştirebiliyoruz. Ptex'in diğer bir artısı da bu. Örneğin bir logo koyacağız. Eğer iki yüz elli altı, örneğin yirmi, on ikiye on iki diyelim. on ikiye on iki çözünürlükte ise bu çok fazla pikselleşme olacaktır o logoda. Ama iki K'ya çıkarsak iki bin kırk sekiz iki bin kırk sekiz gibi o zaman çok temiz bir logo olacaktır. Ve bunu bütün modele iki bin kırk sekiz iki bin kırk sekiz şeklinde Ptex'i okutmamıza gerek yok. Nereye logoyu koyacaksak modelin o kısmına sadece o çözünürlüğü uyguluyoruz. Böylece de daha da rahat çalışmamızı veya daha kontrollü çalışmamızı Ptex teknolojisi bize sağlıyor. Ptex'e baktığımızda Walt Disney tarafından ilk başta geliştiriliyor. Büyük bir ihtimalle bu teknik kısımdan kurtulmak veya azaltmak anlamında, özellikle de zaman anlamında e, artıya geçmek anlamında bu teknolojiye yatırım yaptıklarını düşünüyorum. Ama tabii ki e, Ptex var diye de U V'den vazgeçmenin de bir seçeneği yok maalesef. U V mutlaka bilmemiz gerekiyor üç D artistler olarak. Kişisel bir proje yapıyorsak Ptex kullanabiliriz. E, Mari yazılımı Ptex'i destekliyor üç boyutlu boyama programı olarak. Örneğin Maya veya üç D Studio Max'teki e, veya Houdini'de de olabilir. Arnold plugin ile render ile de e, bu Ptex teknolojisini kullanabiliriz. Böylece bir pipeline dediğimiz programlar arasında geçiş, e, sorunsuz geçiş ve uyum e, işlemini yapmış olabiliriz. Ptex'in dezavantajlarına bakacak olursak iki boyutlu programlarda Ptex'i kullanamıyoruz. U V'miz olmadığı için direkt üç D modelin üzerine boyadığımız için Photoshop gibi e, herhangi bir fotoğraf e, editörü açıp üzerine boyama işlemi yapamıyoruz. Eğer üç D kısmını kullanmıyorsak tabii ki Photoshop'un yeni bir üç D kısmı var ama Ptex'i desteklemiyor. Ptex'i destekleyen üç D bir e, boyama programına ihtiyacımız olacaktır her, her halükarda. E, bunun nedeni de çünkü modelin üzerine direkt olarak boyama yapıyoruz. Herhangi bir U V'nin üzerine veya herhangi bir foto, herhangi bir açılmış e, teknik herhangi bir datanın üzerine boyama yapmıyoruz. Bundan dolayı da direkt olarak üç boyutlu boyama programlarına Mari gibi, Mudbox gibi, üç D Coat gibi yazılımlara ihtiyacımız var. U V açmak ne kadar teknik bir kısım olsa da bazı yazılımlarla, örneğin U V Layout, U V Master veya ZBrush gibi yazılımlarla U V işlemini yine daha kolay hale getirilmiş durumda. Ancak oyun için, özellikle oyun için U V'nin tam kontrollü olması gereken programlarda veya endüstrilerde U V'yi illaki elle açmamız gerekiyor. Özellikle animasyon sektöründe çalışan arkadaşlarımız için U V açmak elzem bir konu. Çünkü U V'yi açtığımızda örneğin herhangi bir karakterimiz varsa bu karakterin eklem yerlerinde özellikle deformasyonlar olacaktır. Texture deformasyonlarından da bahsediyorum. Fiziksel mesh deformasyonlarından ziyade ve bunları görerek de teker teker illaki düzeltmemiz gerekiyor. Ya bu texture'a müdahale ederek veya U V'ye müdahale ederek. Bu noktada biraz evvel bahsettiğim gibi iş alanında U V veya iş yaparken U V'yi hala açmamız gerekli ama kişisel projelerde Ptex tercih edilebilir. Unutulmaması gerekir ki U V açmak veya U V layout unwrap işlemi hala üç D sektöründe veya Visual Effects sektöründe standart yapılan bir işlem. Ama tabii ki Ptex teknolojisi günün birinde endüstri standartı da olabilir. Ama şu anda endüstri standartı olarak U V işlemi geçerli durumda. Ptex'i şu şekilde de e, düşünebiliriz. Örneğin modelimize low poly bir modelimiz var. Buna subdivision ekliyoruz, smooth ekliyoruz. Hep dört katı şeklinde e, bir poligon çoğalıyor. Bir poligon varsa örneğin subdivision bir verdiğimizde o poligon sayısı dörde çıkıyor. Ve böylece modelimizin sayısı dört kat daha fazla çıkıyor. Yani bin yüzeyli veya face'li bir modelimiz varsa dört bin oluyor. E, Ptex'i de aynı şekilde düşünebiliriz. Örneğin level sıfır eklersek bu bir tane texel demektir. Yani bir tane face gibi düşünün bunu yüzeyde. Eğer level bir dersek dört tane texel demektir. Ptex'in e, yüzeylerini texel olarak söylüyoruz. Eğer level iki varsa da on altı texel olacaktır ve bu şekilde artarak devam ediyor. O yüzden modelin istediğimiz bölümlerine çok fazla texel e, ekleyebiliyoruz. Texel density ekleyebiliyoruz. Yani texel ağırlığı ekleyebiliyoruz. Örneğin bir modelin, diyelim bir insan modelinin ayağının altı hiç gözükmeyecekse oraya level sıfır yani bir texel ekleyebiliriz. Böylece sadece bir renk olabilir. Ama yüz örneğin e, bunu çok detaylı istiyorsak da buraya level iki, üç, dört şeklinde daha yüksek level'lar kullanarak sanki e, texture oluştururken otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz çözünürlük gibi düşünün bunu. iki K, dört K texture'ları sadece yüz bölgesine ekleyebiliriz. Böylece bir modelin U V'sini açtığımızda biliyorsunuz dört K örneğin açıyoruz bir alana, bir U D I M'e. U D I M demişken tabii ki U D I M'i de açıklamak istiyorum. E, U V alanı dediğimiz sıfırdan bire bir kare düşünün. Bu, bu karenin içine biz modelimizin, e, masa örtüsü gibi, e, U V'sini açıyoruz. Ancak U D I M teknolojisiyle birden fazla alana, e, istediğimiz parçaları koyabiliyoruz. Örneğin kafa kısmını sadece birinci alana koydum. Kol kısmını ikinci alana koydum. Bu şekilde olan alanların hepsinin ismine U D I M deniyor. U D I M konusundan bahsettikten sonra şimdi kaldığımız yerden devam edersek bir modelin U V'sini açtık ve tek alanda açarsak bunu dört K olarak diyelim, e, bıraktık. Böylece yüz alanına belki beş yüz on iki piksel sadece gelecektir. Ama U D I M teknolojisiyle sadece bir alana yüzü koyuyorum. Diğer alana el, kol ve diğer U V, e, veya diğer parçaları koyuyorum. Böylece sadece yüzün olduğu o alanı dört K olarak da okutabiliyorum. Böylece Ptex'le bu şekilde bir karşılaştırma yapabiliriz. Kısacası ikisi de aynı sonucu getiriyor. Fakat ikisinin teknolojisi veya yöntemleri de farklı. Ptex teknolojisinde modelin neresinde yüksek çözünürlük istiyorsak oradaki texel density'yi arttırıyoruz. Aynı şekilde U V teknolojisinde de modelin hangi alanında yüksek çözünürlük istiyorsak o kısımdaki U V'nin çözünürlük miktarını arttırıyoruz. Arkadaşlar kısaca toparlamak gerekirse U V mi Ptex mi diye sorarsanız esasında ikisinden de vazgeçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. İş hayatında daha çok U V'yi kullanmanın daha sağlıklı olabileceğini, çünkü, e, manuel olarak müdahale edebilme şansımızın daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ama kişisel işlerimize Ptex'i kullanarak U V işleminden kurtulabiliriz. Teknik işlemlerden daha çok, e, artistik alanlara vakit ayırabiliriz. Konuyu toparlamam gerekirse Ptex teknolojisinde U V'yi açmadan modelin üzerine boyuyoruz ve istediğimiz zaman modelin hangi kısmında daha yüksek çözünürlük olacağını veya daha az çözünür-, çözünürlük olacağını belirleyebiliyoruz. U V'de ise bunu baştan belirliyoruz U D I M'lerle beraber. Ama daha sonra tekrar bunları değiştirmek istediğimizde U V'yi tekrar açmamız gerekiyor veya düzenlememiz gerekiyor. Bu yüzden de bu zaman alıyor. Tabii şu da unutulmaması lazım. Eğer U V'miz çok düzgün şekilde oluşturulmuşsa, yani U V'ye müdahale etmeyeceksek ve sadece U D I'min çözünürlük kısmını, kısmını yükseltecek veya alçaltacaksak, üç boyutlu boyama programlarında bu teknoloji sahip. Böylece bu programlarda istediğiniz çözünürlüğü ayarlayabiliyorsunuz interaktif şekilde. Benim bahsettiğim, eğer U V'nizde bir sıkıntı varsa tekrar başa dönmeniz gerekiyor ve U V'yi tekrar düzenlemeniz gerekiyor. Bu noktada bu ayrıma dikkat etmek gerek. Ayrıca U V'yi açarken de kestiğimiz noktalarda, e, seams dediğimiz texture'ın ya da kaplamanın devamsızlığı olabiliyor. Örneğin, e, bir fayans düşünün, fayans devam ediyor. Orada bir çizgiyle kesmişsek modeli, diğer tarafta o fayansın tam bittiği noktadan başlamayabiliyor. U V'deki bu sıkıntı Ptex'te yok. Ptex'in de bir diğer artısı bu şekilde. Her iki tarafında hem artısı hem eksisi var. O yüzden yaptığımız projeyle ve bulunduğumuz endüstriyle çok alakalı. Kişisel olarak fikrimi soracak olursanız endüstride hali hazırda zaten U V standart olarak kullanılıyor. O yüzden herhangi bir iş yapıldığında U V tekniğinin kullanılması gerekiyor. Ama kişisel projeler yaptığınızda Ptex teknolojisi kullanılabilir. Bir podcast'imizin daha sonuna geldik. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.